Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Project Pan güncellemelerimin dördüncüsüne hoş geldiniz. Şimdi hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki 2 haftada bir çekeceğim demiştim ama bu sefer bir 2,5 haftalık bir durum oldu. Çünkü bir öncekini yarım haftada atmıştım. Bunu da aslında biraz yarım gibi bir haftada atıyorum. Hafta sonu atıyorum. Cumartesi günü atmış olacağım. Bugün cuma çekme günüm. Ben hemen biten 3 ürünümle başlamak istiyorum. Bunlardan birincisi, çok şükür gerçekten artık bundan kurtulduğum için çok mutluyum. Tamamıyla bitti. Zaten bitmesi planımda ışık içinde damla olarak kalmış. Bitmesini istiyordum, artık çok sıkılmıştım. Çünkü bir işe yaradığını düşünmüyordum. Sadece kolay tarama sağlıyordu benim için. Bir tane hemen şu köşeye bırakıyorum. İkinci biten ürünüm beklenildiği üzere el kremim. Zaten çok az da söylemiştim, ben el kremlerini çok fazla kullanıyorum ve dolayısıyla da çok hızlı tüketiyorum. Bunu çoktan bitirip yenisine başladım ama onu Project Pan'ime dahil etmedim. Çünkü daha yeni, yeni demeyeyim ama en azından neredeyse hiç kullanılmamış diyebilirim. Bunu da buraya bıraktım. Hatta şunları şöyle itelim. Geliyorum bir sonraki ürünüme. Bundan ben ilk videomda da başlamıştım ve onu bitirmiştim. Bu da artık sonuncusu. Gördüğünüz gibi tamamen bitti. Bunu da bitirdim. Bunlar yerine 3 ürün daha ekleyeceğim. Söylemiştim, Project Pan'ime ben 10 ürün bazlı hareket edeceğim. Sadece bazı emin olmadığım durumlar var. Bunları da yeri geldiğinde size söyleyeceğim. Bu güncelleme olmasa bile bir sonraki güncellemede böyle bir planım var. Şimdi yarım kalanlarla devam ediyorum. Avon'un Pure Blanca Body Lotion'u vardı elimde. Bunu bitirmek istiyorum ama o kadar az kullanıyorum ve o kadar yavaş ilerliyor ki aslında süreci. Biraz zaman alacak anladığım kadarıyla bitmesi. Şöyle çizgiler var. Şu an bu çizginin biraz altında diyebilirim ama çizgilerden emin değilim çünkü buralarında da biliyorsunuz ki birikmeler var ki ben bunun gelmediğinde, yani sıktığımda gelmemeye başladığında kesmeyi düşünüyorum ki tam olarak bitireyim. Benim için eğer kesmiyorsam o bitmiş değildir. Dibini sıyırmam gerekiyor. İkinci ürünüm Hametan. Hametan benim kuruluklarımdan dolayı ihtiyaç duyduğum bir krem. Ama birden fazla evde açılmış Hametan'ım var. Yarım yarım kalmalarındansa en azından diğerini görmezden gelmeye çalışarak bir tane Project Pan videolarıma koyduğumdan dolayı bunu kullanayım istedim. Amacım bunu bitirmek, zaten bayağı bir azaldı. Hani güncellemesini gösteririm, takip etmedim ama bayağı bir azaldı diyebilirim. Bitecektir eminim en kısa sürede, bir ya da iki güncellemeye biter. Hemen geliyorum bir sonrakine. Bir sonraki rujum. Pastel'in Daylong 27 numaralı Liquid Matte rujunu koymuştum. Hala bir çizgilenme yok ama içinde çok az var biliyorum, yani neredeyse şuralarda bir yerlerde diyebilirim. Yani şuralarda bir yerlerde ama hala bir kenarlarda açılmış pencerem yok.
Bitecek, inanıyorum. Söylemiştim ben bir ruju bitirmek amaçlı koyduğumda çok hızlı sıkılıyorum demiştim. Şimdiden aslında sıkılıp başka rujlar kullanmaya başladım. Ama bunu bitireceğim. Bunu işe giderken yanımda götürüyorum ki hani elimde başka ruj olmadığında iş yerinde sürebileyim diye. Fırsat bulup sürüyor musunuz derseniz pek mümkün olmuyor. Elimden geldiğince. Geliyorum bir diğer ürünüme. Rimelim. Rimelimi severek kullanıyorum. Neredeyse her gün kullanıyorum ve çok uzun süredir benimle dayanıklı. Hala bir koruma olmadı. Sanırım bir yıl, 1,5 yıldır açık bu rimel. Artık kullanayım, bitireyim istedim. Bundan bir daha almayacağım dedim ama ben bundan gidip bir tane daha almış olabilirim. Dayanamıyoruz işte. Kahverengi rimelleri seviyorum. Geliyorum bir sonraki ürünüm olan Flormar'ın Trio Kontür Paletine. Bu paleti seviyorum ama kırık olduğu için şu an çok fazla size gösteremiyorum. Fotoğrafını çekip kenara atıyor olacağım. Bir önceki güncelleme ile bu güncellemedeki ya da başlangıçtaki durumuyla bu durumunu göstermek amaçlı. Seviyorum ama gördüğünüz gibi kırık olduğu için yanımda taşımam mümkün olmuyor. Dolayısıyla sadece günlük sabahtan kullanıp bir kenara bırakmak zorunda kalıyorum ama inanıyorum bunu da bitireceğim. Geliyorum son olarak far paletime, ardından yeni ürünler. Hatta önce yeni ürünlerimi göstereyim, sonra far paletine geçiş yapayım. Çünkü far paletiyle biraz işimiz uzun gibi. Ufak bir anlatım yapacağım. Yeni elimde olan, daha önce yine Project Pan'imde olan bu Avon'un parfümünü koyuyorum. Bir öncekini bitirmiştim. Bunda da aynı ağırlıkta parfümüm var. Bunu da bitirmek ve artık gerçekten bu seriyi kullanmak istemiyorum. Benim için bu seri gerçekten ağır kokuya sahip. Incandessence serisi. Ben o kadar ağır parfüm sevmediğimi hatırladım. Bir zamanlar seviyordum, demek ki 2 tane almışım ama şu anda gerçekten kullanmayı tercih etmiyorum. Geldim. Artık yeter dediğim. Çok severek kullandım fakat ben serum kullanımını bir türlü beceremedim. Düzenli olarak kullanamadım ama bunu artık düzenli olarak kullanıp tahmini 2 ayda bitirmek istiyorum. 2 ay, 3 ayda biter diye düşünüyorum. Her gün kullanırsam biter. Amacım bunu bitirmek. Şu anda zaten çizgisini çektim. Şurada gördüğünüz gibi çizgisi. Gidişatını, ilerlemesini hep birlikte göreceğiz. Ve güneş kremi. Benim için güneş kremi önemli çünkü vücudumuz gerçekten daha hızlı kırışıyor güneş kremi kullanmadığımızda. Çünkü UV ışınları gerçekten cildimize zarar veriyor. Bunu istemediğimiz için her anlamda güneş kremi kullanmalıyız. Bunun içine az kaldı ve ben bunu az kaldı ya sonra bitiririm, ben bunu seviyorum diyerek attım kenara, yenisini kullanmaya başladım. Yaptığım çok yanlış olduğunu farkına vardığım için bunu da alıyorum. Project Pan'imde bitirmek istiyorum ve içerisinde gerçekten çok az var. Sıktığımda bile çok az geliyor. Bunu da amacım bitirmek. Son olarak geliyorum far paletime.
Emektarım. Artık yeter. Sıkıldım dediğim emektarım ama şu an tam bu mevsimin far paleti diyebilirim. İçerisinde kahve tonları, sıcak tonlar. Özetle aslında sonbahar tonları var diyebilirim. Bu bir öncekiyle fotoğraflarını çekip muhtemelen şöyle şu an çektiğim köşeye yerleştiriyor olacağım. Burada hızlı bir şekilde göreceksiniz. Ardından tekrardan far paletini buraya koyuyorum. Lütfen kirliliğine aldanmayın çünkü her gün kullanıyorum ve her gün temizlemek ne yazık ki imkansız oluyor. Ben burada kaç numaraları kullanıyordum? 6 numarayı kullanıyordum. 6 numarayla birlikte şunu kullanıyordum. Şu ikisini kullanıyordum. Gördüğünüz gibi çukurlaşma var ama bu fazla tozutmadığı için daha yavaş azalan bir ürün olduğundan 10 kez kullanmış olmama rağmen 10 kez kullanmışım gibi durmuyor. Aynı şekilde bu bir tık daha fazla tozutuyor ama gördüğünüz gibi ben biraz geniş fırçayla aldığım için bir anda farın panına ulaşsam tamamını panına ulaşacağım gibi duruyor. Çünkü tamamıyla artık damarlı görüntüsü, yani panındaki ızgaralar tamamen belli oluyor. Ama bunları 10 kez kullandığım için artık bunları bir kenara atıp yeni renkler belirledim. Yeni renklerimden birincisi 17 numara, yani şu rengim. Ben bunları zaten kirpik dibine sürer, aynı şunun gibi azaltırım. Ama 10 kullanımda tabii ki azalmaz ama genel olarak kirpik diplerine zaten ürün sürdüğümden bunun yerine artık bunu kullanırım. Onu geçer muhtemelen her gün kullandığım için de bir 15 kez, 16-17 kez belki kullanmış olurum. Bazen günde iki kez makyaj yapabiliyor oluyorum. Geliyorum bir sonraki rengime. Bir sonraki rengim de şu. Bu bakayım. Hemen bakıyorum. Özür dilerim. Şu. Bu rengimi de ben çok sevdiğim için rahat bir şekilde 10 kez kullanacağımı düşünüyorum. Zaten ortalama bu aralar aynı makyaj yapıyorum. Çok makyajlarım aykırı olmuyor ya da birbirlerinden farklı olmuyor. Şu an farklı bir palette kullanmadığım için her gün sanki aynı makyajı yapıyormuşum gibi hissediyorum. Ve inanın bu beni artık sıkmaya başladı ama dayanıyorum. Bu paletten artık çünkü gerçekten kurtulmak istiyorum. Turuncu ile kırmızıyı nasıl kullanacağımı hiç bilmiyorum. Ama onu da halledeceğiz bir şekilde, ben inanıyorum buna. Şimdi genel olarak far paletinin durumuna gelirsek. Toplamda 35 tane farımız vardı. Bunlardan sadece şu panlıydı. Diğer hiçbirisi panlı değildi ben ilk başladığımda. Şimdi bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5 tane panım var. Amacım bu paleti bitirmek demiştim ama öncelikli amacım şu. Eğer ki hepsinde pana ulaşabilirsem bu çok güzel olacak. Öncelikle hepsinde birer kez pana ulaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten bunu bitirmek istiyorum. Bu hedefimde bir öncekinde de söylemiştim. Bitirmekti. Gördüğünüz gibi ızgarası zaten tamamıyla açıldı. Muhtemelen kısa zamanda biter.
Kalanlarında tamamen pana ulaşmak amacım. 5 tanesi, 3, 6 tanesi pardon pana ulaşmış durumda. Geriye kalıyor 29 tane farım. Bu 29 farda da ben pana ulaşacağımı düşünüyorum. Hepsinde pana ulaştıktan sonra belki biraz mola verip farklı palet kullanıp tekrardan buna dönebilirim. Duruma göre karar vereceğiz. Ben şimdi başka bir durum söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki far paletinde 2 tane farı ben 10 tane üründen 2 ürün olarak saymıştım. Bunu sizlere sormak istiyorum. Acaba buradaki iki farı iki ayrı ürün olarak kullanmak yerine tek bir ürün sayıp far paletini direkt olarak incelesek mi? Yine iki tane far seçeceğim ama o bir ürün bandında olacak. Ve ben muhtemelen şunu yapacağım. 10 kez kullandım. Videoya kadar başka renk kullanmayayım, onları belirlemeyeyim değil de iki tane seçtim. Bunları 10'ar kez kullandım ama video çekme günüm gelmedi. Ben bir daha iki ürün seçip onları kullanmaya başlayayım ve size o şekilde söyleyeyim dedim. Emin değilim, biraz karışık anlatmış olabilirim çünkü benim de kafamda bir karışık konu. Sadece söylemek istediğim 10 ürün belirlemiştim ya. Bu 10 üründen iki tanesini mi far olarak sayayım? Sadece bir tanesinde birden fazla rengi ürün olarak göstermem daha mı mantıklı olur? Bunu sizlere sormak istiyorum. Bir de kendi planımı belirtmek istiyorum. Bundan sonrasında makyaj ürünlerini 5 tane, 5 tane de bakım ürünleri olaraktan Project Pan'imi ayarlamayı karar verdim. Örnek veriyorum 1, 2, 3, 4, 4 tane makyaj ürünüm var. Bakıyorum, özür dilerim, burada 2 tane, 3, 4, 5 tane makyaj ürünüm var. Aynı şekilde 5 tane de bakım ürünüm var. Buna göre planladım. Size uyarsa ben de bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Sadece bana far paleti ile ilgili bir dönüş sağlarsanız, far paletini tek ürün mü saymalıyım, iki ürün mü saymalıyım? Bana dönüş sağlarsanız çok sevinirim. Biraz yoğun bir tempoda çalıştığım için aksamalar olabiliyor. Şu an bile karışık konuşmuş olabilirim. Tüm günün yorgunluğu artık gerçekten üzerime çökmüş durumda. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımı da sizleri bekliyorum. Eğer önceki videolarımı izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Altına yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Lütfen hatta yorum bırakın diyebilirim. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.